Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Cemre Baysel ve yakışıklı oyuncu Aytaç Şaşmaz'dan en güzel kareleri sizler için hazırladık. Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel çifti BahtOyunu dizisinde rol almış ve sevgili olmuştular. Ve biz de sizler için Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz'dan en güzel fotoğrafları hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.